Bir sürü arkadaş.
Evet.
Yeni okul.
Evet.
Yeni öğretmen.
Evet.
Çocuklar mutlu muyuz? Heyecanlı mıyız?
Gece çok heyecanlıydım, uyuyamadım. Çok sevdim okulumu.
Anne çok duygulanmış, kızımı zor bırakıyorum diyor.
Ha.
Aylar öncesinden konuşmalara başladık.
Uyum haftası başladı, minikler ilk defa okulla tanıştı.
Çok güzelsin.
Teşekkürler.
Kendin mi hazırlandın?
Evet.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Öğretmen.
Mutlu oldu. Sorular soruyor tabii ki. Biz de onunla birlikte ilk deneyimimiz olacak. Biz de aynı şekilde heyecanlıyız.
Öğrencilerse ilk gün çok heyecanlıydı.
Heyecanlıyım okula başlayacağım için.
Bir sürü arkadaşım var burada.
Evet.
Heyecan, eller böyle heyecanlı heyecanlı eller.
Onlardan daha heyecanlıyız.
Öğrencilerimiz çok heyecanlılar, velilerimiz de çok heyecanlı şu anda okulumuzun ilk günü. Öğrencilerimize, velimize hayırlı uğurlu olsun. Herkes çok acı heyecanlı. Ben de çok heyecanlıyım.
Belli, çok belli. Nasıl bir yıl olacak?
Umut ediyorum çok güzel bir yıl olacak okulumuz açısından, öğrencilerimiz açısından.
Bütün öğrenci ve veliler gibi elbette biz de son derece heyecanlıyız. Kızım Zirve'nin ilk okul günü uyum süreci başladı. Elbette kızımla birlikte bütün öğrencilere sonsuz başarılar diliyorum.
Ben iki.